Yıllarca çalışarak ülkesine emek veren ancak bugün düşük emekli geliriyle yaşamaya çalışan on altı milyonun üzerinde yurttaşımızın sesini duyurmak, haklı taleplerini dile getirmek ve mücadelelerine destek vermek amacıyla karşınızdayız. Derinleşen ekonomik krizin faturasını emekliye, emekçiye, işçiye, memura, ücretliye, esnafa, öğrenciye, yani topyekün vatandaşlarımıza ödetmeye niyetlenen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çözüm değil kriz üreten siyasetine dur demek için alanlardayız.
A K P'den hesabı emekliler soracak. A K P'den hesabı emekliler soracak. A K P'den hesabı emekliler soracak.
Enflasyon yük- yükselirken eriyen maaşlarını görmezden gelen milyonlarca kişiyi insanca yaşam yerine sefalet koşullarını yaşama mahkum eden iktidara bu büyük adaletsizliğe son verin demek için meydanlardayız. beş bin liralık dur yetim aylığını geçinmeye çalışırken ev kirası on bin liraya çıkan Hülya teyzenin hakkını aramak için buradayız. Açım aç diyen emeklilerimizin isyanını dile getirmek için aranızdayız. Sefalete mahkum edilen emeklilerimizin adalet ve insanca yaşam taleplerini dile getirmek için buradayız. Arkasında borç listesi bırakarak intihar eden emekli Hasan amca için buradayız.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Anımsayacaksınız. Bu yılın başında büyük bir nimetmiş gibi en düşük emekli aylığını on bin T L'ye tamamladılar. Miting miting dolaşıp gönlümüz emeklinin hayatını daha iyi şartlarda sürdürmesinden yanadır dediler. Dedi, dedikleriyle yaptıkları örtüşmeyen on bin lira aylıkla hayata tutunmaya çalışan milyonlarca emekli için yoklu, yoksulluğu bile artık lüks hale getirdiler.
En düşük emekli aylığı yılın henüz ilk dört ayında çoktan eridi. Mayıs ayı enflasyonu geldiğinde de daha da eriyecek. Aylıkları günden güne buharlaşan emekliler bırakın yüz gram et almayı, pazar, manav tezgahlarına bile bütçe yetiştiremez hale geldiler.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Oysa iktidar iki bin yirmi dört yılı emekliler yılı ilan etmiş. Türkiye yüzyılının emektarları programını hayata geçirmekle övünmüştü. Gelin şimdi övündükleri emeklilerin yüzyılına bir bakalım. Bizi kıskanıyor dedikleri İsviçre ve Hollanda'da ortalama emekli maaşı iki bin avronun üzerinde. Almanya'da ise bin beş yüz elli iki avro olan emekli aylığı ülkemizde sadece iki yüz otuz yedi avro. Alman Hans emekli aylığı ile ülkemize gelip en iyi otellerde tatilini yaparken bizim emeklimiz Hasan amca aynı otelin mutfağında bulaşık yıkıyor. Hasan amcamızın tatil yapmak istediğinde ise Kredili Yurtlar Kurumu'nun ranzalı sekiz kişilik odaları reva görülüyor. Çalışma Bakanı çıkıp buna müjde olarak sunmaktan, milyonlarca emeklimizin kalbini kırmaktan çekinmiyor.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Değerli basın mensupları, derin bir hayat pahalılığıyla baş başa bırakılan, kaderine terk edilen emekliler bugün olağanüstü yoksulluğun pençesindedirler. Gelirin tümünü harcadıkları halde asgari gıda, enerji, barınma, sağlık, tüketim gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılamayan emekli yurttaşlarımızın bu manada sosyal ölüme terk edilmiştir. Bu sebeple binlerce, on binlerce emeklimizle omuz omuza aynı taleplerini dile getirmek üzere hafta sonu Ankara'da toplanacağız. Emekliler lütuf değil, hakkını istiyor. En düşük emekli aylığı ücreti aynı seviyede olana kadar mücadele edeceğiz. Emekli bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olana kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Emekli aylıkları arasındaki farkları gidererek intibak yasası hayata geçirdiğimiz gün kazandık diyeceğiz.
Onurlu yaşam hakkı bölüşüm için tüm emeklilerimizi ve yarının emeklisi olan tüm emekçileri yirmi altı Mayıs Pazar günü saat on dörtte Ankara Tandoğan Meydanı'nda bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Değerli Kocaeliler, değerli emekli abilerim, kardeşlerim, emekçi kardeşlerim, pazar günü mitinge Kocaeli örgütleri olarak araçlarımız kalkacaktır. Mitinge gelmek isteyen tüm emekli veya emekçi kardeşlerimizi ilçe örgütlerimize isimlerini bildirirlerse teşekkür ederiz. Tüm arkadaşlarımızı da mitinge getireceğiz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.